Bir ülkenin vicdanı ekranda gördükleriyle de şekillenir. Sabahın erken saatlerinden sözüm ona gece yarısına kadar uzanan kuşak programları artık sadece vakit dolduran programlar olmaktan ziyade toplumun ruhunu, değerlerini ve ahlakını kemiren görünmez bir zehir olmuştur. Çekirdek çitleterek izlediğimiz programlar ailemizi ve ahlakımızı elimizden alıyor. Her gün saatlerce ekranda sergilenen kavga, entrika, ihanet ve rezillik hepsi süslenerek haber ya da eğlence diye evimizin içine sokuluyor. Neymiş? Topluma ayna oluyorlarmış. Yazıklar olsun size ya. Dışarıdan birisini getirseniz bir hafta boyunca bizim bu kuşak programlarını izlese bu ülkeyle ilgili aynen şu tespiti yapar. Bu ülkenin ahlakı çökmüş, ailesi batmış, bu ülke mahvolmuş, bitmiş, gitmiş der. Oysa bu toprakların mayası öyle mi? Yardımlaşma, merhamet ve adalet duygusuyla yoğrulmadı mı? Hadi yüreğiniz yetiyorsa o bir gün boyunca yaptığınız programlardan iyiliği, yardımlaşmayı ve doğruluğu anlatın bakalım ne olacak. Hatta devam edin, paylaşmayı, dürüstlüğü, güzelliği anlatan programlar yapın bakalım bu ülkenin havası değişiyor mu, değişmiyor mu? Ya da bir yıl boyunca ekranlardan sadece nezaket, empati ve insana güven yayın bakalım. Bu topluma kök salmış olan karamsarlık yerini umuda bırakıyor mu, bırakmıyor mu? Ama hayır, derdiniz başka, dertleri başka. Onlar bilinçli olarak bu başka yolu seçtiler. Çünkü kötünün alıcısı çoktur. Çirkin olan vallahi en hızlı yayılır. Skandalın, rezilliğin, iğrençliğin reyting adı altında pazarlanması aslında düpedüz ahlakın ticarete kurban edilmesi. Yetmez ailenin yok edilmesi. Yetmez ahlakın yerle bir edilmesi. Bakıyorsunuz her kavganın ardından bir alkış. Her rezaletin ardından bir bakıyorsunuz izlenme oranı artıyor değil mi? Ama işte bu yüzden ekranlardaki çürüme hayatın içine sızıp gerçeğimizin kendisi olmaya başlıyor. Bu ülkeyi yavaş yavaş zehirlemenin, ahlakı bitirmenin, aile değerlerini zayıflatmanın en kolay yolu ekranları kirletmektir. Çünkü ekran sadece bir cam parçası değil, zihinlere ve gönüllere açılan en güçlü kapıdır. O kapıdan her gün rezalet aktığında sokaktaki insanın diline, evdeki çocuğun zihnine, toplumun ruhuna aynı zehir siner. Bugün televizyonda yayınlanan o sözde programlar bir ayna değil bir yanılsamadır. İnsanlığın ve insanların kötülüğe, çirkinliğe ve alçaklığa daha fazla maruz kalması için kurulmuş bir sahnedir. Tek kurşun atmadan bu ülkeyi, aileyi yok ederek, ahlakı bitirerek ele geçirme projesidir. Ve bizler maalesef fark etmeden bu sahnenin seyircisi olmaktan çok oyuncusu haline geliyoruz. Oysa çıkış yolu çok basit. İyiliği anlatmak, güzeli çoğaltmak, doğruyu hatırlatmak. Bunun için devasa bütçelere gerek var mı Allah aşkına? Birkaç samimi insan ekrana sevgiyle bakmayı becerebilse, inanın insanlığın, insanın, toplumun ruhu değişmeye, iyileşmeye başlar. Fakat şunu unutmayalım. Ekran ne sunarsa toplum onu tüketir. Toplum neyi talep ederse ekran onu sunar. Evet, Bu programları biz izliyoruz. Biz alkışlıyoruz. Biz reyting yaptırıyoruz. O zaman şimdi benim şu soruyu sormak hakkım değil mi? Çocuğunuzun, ailenizin, toplumun ahlakı bozulursa yarın neden şikayet edeceksiniz? Nasıl şikayet edeceksiniz? Ne diye şikayet edeceksiniz? Eğer bizler, kıymetli dostlar, eğer bizler bu çirkinliğe, bu iğrençliğe sırtımızı dönmezsek, onlar daha fazla üretmeye ve bu toplumu, çocuklarımızı, ailemizi zehirlemeye devam edecekler. Asıl mesele de sanırım şu soruda gizli. Biz, biz gerçekten neyi izlemek istiyoruz? Hele bu soruyu kendinize bir sorun. O zaman yukarıda anlattıklarımı daha iyi anlayacaksınız.